Gelebilir miyim? Sana sıcak çikolata yaptım.
Sıcak çikolatadan sonra ne var?
Nasıl yani?
Ne bileyim, sen bana öyle durup dururken iyi davranmazsın da.
Doğru. Ama o kadar da kötü bir insan değilim. Hani sen bana hastanede bir şeyler demiştin, hatırlıyor musun? Yani ben de onları düşünerek senin yanında olmak istedim. Benim de annemin başına kötü bir şey gelseydi ben de yalnız kalmak istemezdim mesela.
Eminim beni isterdin yanında.
Hayır ama bazen insan yakın olduğu birilerini istemiyor. Ya onlar bir sürü şey söylüyorlar. İşte şöyle güzel olacak, böyle güzel olacak gibi bir, bir sürü saçmalık. Yani öyle demek istemedim sana. Annen çıkacak. Pardon ya.
Önemli değil, ben anladım seni, merak etme. Öyle zaten dediğin gibi oluyor. Sus da diyemiyorsun çünkü senin iyiliğin için söylüyorlar falan. Mesela annenle baban boş boş konuşuyorlar aslında. Ne, yalan mı?
İyi de onlar senin iyiliğin için söylüyorlar.
E tamam bak yine senin dediğine geliyor işte. Ama bazen insan hiç böyle konuşmadan oturmak istiyor, susmak istiyor.
Yani doğru, haklısın. Nasıl olmuş?
Fena değil. Sen niye bundan içmiyorsun?
Canım istemiyor.
Sağ ol.
Geliyorum. Efendim?
Neredesin, müsait misin?
Müsait değilim Kerem. Sonra konuşalım mı?
Ya sen galiba beni anlamadın. Yani neden yaptığımı bile sormadın.
Kerem gerçekten müsait değilim diyorum. Bak zaten her şey çok kötü gidiyor. Lütfen sonra konuşalım.
Hayırdır? Ne oldu?
Ya Zeynep'in annesini çıkartmadılar. Raporla ilgili falan bir